Merhaba arkadaşlar, ben Sami. Bugün sizlerle birlikte Atilla ile video çekiyorum. Alo alo. Ati seni göstereyim mi? Bak. Şimdi facecam'i kapatalım. Bekleyin arkadaşlar, oyun sesini kısalım.
Ne oynak?
Şimdi şu şey video şeysini şuraya alalım. Veya buraya alalım. Kaybeden Kaybeden yalnızca iç dışarı hayır. Kaybeden kazanan tarafından kıtır gıdıklanır.
Allah.
Gıdıklanır. Bunu nereye koyalım ya? Şuraya oluyor mu?
Bilmiyorum. Nereye?
Şu video şeysini şuraya koyalım.
Tamam.
Kabul ettim. Ya. Ya tekrar yapacağız. O kaybeden otuz saniye boyunca bir, bir dakika e, ne, bir e, dairede koşar. Şöyle.
Hayır hayır yapmam.
Hayır. Bir boyunca tavuk gibi da, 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 tavuklar. otuz saniye boyunca kabul.
Tak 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 tak.
Bot değil. Oh.
Nasıl oluyor?
Ben bunu bilmiyorum. Bu oyun yeni gelmiş.
He?
Acaba bu oyun artık yeni gelmiş. Ölmemeye çalışacağız.
Nasıl? He?
Hangisi benim?
Atlamıyor. He?
He?
Sen mi?
Bu sayılmaz.
He?
Hadi benim niye canım gidiyor?
Atlamıyor. He?
Hadi sen hadi ölünce benim canım niye gidiyor? Bana ne, bu sayılmaz ki seni.
<laughs>
E, kırılması sen hadi sen ölünce ben niye ben nasıl şey oluyorum? Ne de, ne yazıyordu?
Sen bunu oynamayacaksın.
Bekle. Kaybeden kazananı öper.
O hayır. Hayır.
Niye?
Hmm. Korona, korona.
Kaybeden on on tane şikalat yapar. Kan, Ka kazanan kaybedenin ne yapacağını söyler. Kabul.
Ee, tamam. Bu ne? Ah.
Hadi bak ben sana söyleyeyim, şu anda sıra bende. Şunu hadi bak şuraya getirince şu benim karakterim şimdi buraya getirince getir kral tacı oluyor.
Evet. Tamam. Tamam.
İstediğin yere yönlendirebiliyorsun. Haydi ben başladım. Hadi şöyle böyle. İstediğim bir tane. Ya kilitledi. Ben de şunu oynatırım. Bekleyelim bir. Hadi bekle bir. Şu telefonu şey yapalım.
Yam yam.
Hmm.
Şunu aslında oynatıp beni öldürebiliyorsun. Sen, e, ben yaptım.
Tam düzgün.
Şimdik. Hangisini öldürsem? Şunu mu şunu mu?
O zaman ben seni öldürürüm.
İkisinde de ölüyorum. Neyse.
Hayır. Ölersin. Ne yapacaksın?
Neyse.
Küçük küçük.
Hadi yaklaş. Hadi. Hadi.
<laughs>
Şuraya. Arkadaşlar yalnız kırmızı takım e, Attila. Ben maviyim. Şunu yedirebiliyorum.
Allah. Ben, ben böyle yapayım. <laughs> Hayır bunu.
Seni kesinlikle öldüreceğim.
Bakalım, bakalım, bakalım. Ne yaptım? Hayır, ne yaptım? Al, al sana da. Al. <laughs> Hayır, hayır. Tabii.
Kral tacı.
Hayır.
Şimdi istediğim yere yönlendirebiliyorum.
Son.
Bak. Tak. İstersem geri geri gelebiliyorum. Bak.
Yoksa.
Sen iki tane. Bak ben kaç tane.
Tamam, bak ben neredeyim? <laughs> Yes.
<laughs> Yo. Geldiğin an öleceksin.
Gel.
Aslında şuraya yapabilirdin.
O zaman ölerdim.
Ha, ölmüyordun.
Ne yaptım?
Allah.
<laughs>
Ben şimdi buraya gidersem ölüyorum. Buraya gidersem de ölüyorum. O yüzden buraya gideceğim.
Allah ne oldu?
<laughs> Mecbur bir tanesini oynattı bu. What? <laughs>
Allah, iki tane var, ne yapayım?
İkisi, ikisinden biri ölecek.
Öldüm. Ne yap? Ne yaptım? <laughs> <gasps> Oh no.
Kral tacı gitti.
Ne?
Hayır. Mantıklı oynadı.
Ha? Hayır, sıçtım.
Hihihi, bunu da götüreceğim. <laughs> Haydi.
Öldüm hocam. <laughs>
Haydi. Oh no. No money. <laughs>
Hayır bekle. Böyle yapayım.
Tak. What?
<laughs>
Neyse bana bunu götür.
Hı. Yaptım arkadaşım. Alkış sana.
Haydi.
Hadi alkış söylerim sana.
Bir taşın kaldı. Ne şunu oynatacağım. Ama ben seni öldüremiyorum ki, bak burayı oynatsam bile seni öldüremiyorum.
Beni. Doch.
Vi. Sakız.
Bunu buraya koyacaksın.
Aa, koyamıyorum. Bak dene. Dene istersen.
Sen öleceksin biliyorum.
Hadi dene. Aa bas.
Aa, annesin bu böylesin. <laughs>
Ha, akıl var, mantık var.
Kaçıyor.
Köşeye sıkıştıracağım seni. Hiçbir yerden kaçamayacaksın.
<laughs>
<laughs> Haydi.
Sen seç.
<laughs> Mecbur basacaksın artık, bitti oyun.
Ee, hayır.
Hadi kaçamazsın ki.
Ben niye buraya gitmedim?
Ne yapacağını söyleyeceğim şimdiki.
Hayır.
Ne yapacağım biliyor musun? Gideceksin. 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 Gideceksin.
Evet.
Ee, gideceksin.
Gideceğim. Gideceğim. Gideceğim.
Ee,
Gideceğim.
üç defa.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Şaka şaka. Üç defa e, git. E, git iki bardak su iç.
Tamam yaparım. Bardak nerede?
Ben kuzenlerime kaç bardak söylemiştim biliyor musun? Beş. Altı. Onlar da bana yedi söylemişti. Direkt tuvalet içtim içtim tuvalete kaçtım. Ben de o sırada da şeyi seçeyim.
Allah sıçtım.
Hadi çok fazla saçma.
Gel buraya.
Kaybeden kendisini hakkında en utanç verici şey söyler. No. No. Videodayız. Kaybeden onu şikayet yapar. Hmm, hayır.
Kaybeden bir fincan e, ketçap yer.
Ketçap hiç sevmem.
Bir fincan.
Hayır, ketçap.
Ben de sevmem. Kay kazanan kaybedene in.
Sen burada ne yap? Sen bir bunu burada ne yaptın? Sen.
Ati ondan var kirişler var. Şunu da yap. Ati, Ati ne, ne yazıyor biliyor musun? Kazanan kaybedene kaybedenin ne yüzüsüne bıyık çizer. Filzstiftle. No.
Tamam tamam.
No, no. Kaybeden Facebook durumuna kaybettim yazar. Hayır, Facebook'umuz yok. Kazanan kaybedene ne yapacağını söyler. Olur mu?
Hı?
Kaybe kazanan kaybedene ne yapacağını söyler. Tamam, kabul.
Bu ne?
Oo.
Hangi oyun? Böyle.
Kafasına vuruyorsun.
Bekle.
Sen kırmızıya vuracaksın.
Git. Git. Ne oldu sen? Ay!
Hadi nein. Nicht so. Böyle değil. Sen mavilere değil. Sen kırmızılara yapacaksın.
Biliyorum ne yapayım? Kırmızı.
Ben vierzig yaptım.
Ben de einunddreißig. Hackersın. Ben ha, kazandım.
Ha.
Hayır.
<laughs> Ben kazandım.
Ben kazandım. <laughs> Şaka şaka şaka. Tamam.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Senin Minuten oldu.
Tamam.
Ne yapacaksın biliyor musun? Gideceksin. İki bardak daha su içeceksin.
Ay. Tamam.
<laughs> Tamam dedim. Hadi hadi.
Bekle bekle. Burada yapalım.
Nein. Tamam, matematik. Aa, kaybeden rastgele birisine e, git der e, sen e, ve seni seviyorum der. No. Kaybeden e, yanındaki iç çamaşırlarını evde... Hayır. Kaybeden kazanana bir sır söyler. Kaybeden Ati, yalnız Ati e, ben sana görev vermeyeceğim da şey yapacakmışsın da yok, ne yapacağını söylerdi. Aynen. Rüşt, e, bu ne şimdi biliyor musun? Ati bak, bu şimdi ne görev var biliyor musun? E, bir tane sır söyler.
Hı. Sırtı.
Böyle Ati e, böyle hiçbirisine söylemediğim bir şey.
Oh, oh, hayır. Tamam, tamam.
E, benim hiçbir tane yok ki.
Ben de. <laughs>
<laughs> O zaman geri.
Kaybeden otuz dakika boyunca kaza kazanan e, seçtiği ak aksanla koş ne konuşulmalı. Yani bak ben otuz saniye boyunca ben hatta mesela bak ben kazandım ya.
Ne?
otuz saniye boyunca senin ne diyeceğini söylemem gerekiyor. otuz otuz dakika.
Hayır.
Ati halbe Stunde.
Yok.
Halbe Stunde video mu çekilir? Ay yanlışlıkla kabul dedim.
Evet.
Hayır.
Ne?
Hayır.
Ne?
Ayağını şuraya koyacaksın.
Yok.
Kaybeden on şınav çeker. Şınav. Versus.
Ne?
Şöyle.
Allah.
Çekil. Hadi bak böyle.
Tamam.
Çıkarış işte bu.
İşte gel tamam. Sen zaten kazanırlar.
Kendi, kaybeden kendisine beş tokat atar.
Şöyle. Tamam tamam. Ola.
Kabul. Hadi bekle, bekle.
Ekim. Bu ne? Görmüyorum.
Aha bak şunu plus yapacaksın.
Ah.
Ya.
Yes. He was? Vierte mi?
Ne bileyim. Hadi ben bunları bilmem ki.
Ben de.
Sallıyorum.
Sen mi hackersın?
Yes.
Sen mi hackersın?
Nein.
Yes. Was? Bu ne? Was?
Ben salladım.
Hä? Ne yaptık? Was ist das? You.
Bilmiyorum.
Oh, yes.
Oha.
Hayır.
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 Eins. Eins. Oha iki tarafta da hands var. Ben biliyorum kaç. Oha. Kaybetti.
Tokat.
Tak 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 tak. Ben sechs defa yaptım. Kaybeden kazanan tarafısına e, kıtıklanır.
Evet. Tamam tamam. Oh, gel.
Matematik yaptık ya.
Hayır. Bir hundertachtzehn.
Yes. Hayır. hundertsiebzehn de o. Biliyorum. Biliyorum kaç.
vierundvierzig Millionen.
Ya.
Wow.
Ya.
Yes.
Ya.
Yes. Sen, sen nereden bunları biliyorsun? Yo. Huyu.
Ben biliyorum kaç. Ben biliyorum kaç.
Huyu. seksen.
Söylemeyeceğim. No. Fiyatı.
Ne basacağız?
Biliyorum kaç. Ya.
Kazanacağım. Bu ne?
Ben biliyorum kaç.
Normal einundsiebzig.
Normal değil. Ben biliyorum kaç. Söylemeyeceğim.
<laughs>
Ne?
Fünf.
Yes.
Hayır. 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 Hayır.
Yes.
Hayır. Aa, çantası olmaz. Aa, ikimiz.
Hmm.
zweiunddreißig.
Biliyorum. Hayır. Değildi. Kim bilirse kazanıyor.
Hayır, ben de bastım.
<laughs> Gıdıklanır.
Yeah.
on saniye. Hadi gıdıkla.
Geliyorum.
And three, three, five, six, seven, eight, nine, ten.
<laughs>
Arkadaşlar yalnız ben bayağı çok huyluyum da. Ati sechzehn, sechzehn dakikadır video çekiyoruz. Arkadaşlar videoyu herkes sana ne yapacağını söyle, sana ne diyeceğini söyleyecektim. Ati git. Ee, ne de biliyor musun?
Ne?
Ten defa like atın de.
Nasıl?
Ten defa. Hadi de like at de.
Ne? Zehn defa like edin.
Bir ten defa. Like, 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 like.
Evet. Like, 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 like. Like, like.
Tamam. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutma, unutmayın. Bye bye.